Acayip, müthiş. Türkiye'de derin devlet. Hem Abdulah Öcalan hem Ülkü Ocakları'na üye hem de Komünizmle Mücadele Derneği'ne üye. Yani Fethullah Gülen de 1960'ta Komünizmle Mücadele Derneği'ne üye. Allah Allah. Bir izleyelim ya. Acayip bir belgesel ya. Şok oldum sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Neler neler olmuş, neler neler neler. Allah Allah. Bir izleyelim ya birlikte. Müthiş ya, müthiş, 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 müthiş. Şöyle İslam'ın fundamental into Northern Countries into countries, ülkeler demek İngilizce'de. Counter diyor ya Şaban, counter. Gram Füller, bak Gram Füller şey. Bu Vatan Partisi'ni fonlayan adam. Vatan Partisi'ne, Vatan mı? Yok, Zafer. Zafer Partisi midir? Vatan. Ümit Özdağ Partisi'ni fonlayan Amerikalı ajan bak. Gram Füller, E Füller, o bak gene o çıktı ortaya. Hasan Başkan iken. Şimdi geriye alalım. Çok bir müthiş belgesel ya. Allah Allah. Allah Allah. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım ya. Acayip bir durum ya. Şimdi baştan izleyelim bak, geriye sardıralım.
Türkiye'nin başına ne gelse arkasında hep dış güçler olduğu söylenir.
Bu Gladio.
Askeri darbelerin, PKK ve FETÖ gibi örgütlerin, hatta derin devlet denen şeyin arkasında hangi güçler olabilir?
Hem Abdulah Öcalan hem FETÖ aynı şeye üyeler yani.
Benim devlet dedikleri devletimizin kurumları değil.
Derin devlete.
Bir kere başta onunla çok sıkı münasebetim olduğu söylenemez.
Gerillalar dediniz, kontrgerillalar dediniz. Ne yaptınız bu ülkede? Hiçbir şey. Biz şu anda çomağı soktuk.
Görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım.
Allah. Neler olmuş, neler neler.
Bu soruyu cevaplandırmak için yapmam gereken tarihi kayıtlara ve belgelere bakmaktı.
Geldi hakkınızdan.
Sonunda neden yıllardır bağımsız olamadığımızı bulmuştum. Ve bu geleceğimizi de ilgilendiriyordu.
Hala bağımsız değiliz. O zaman %5 bağımsızlık, şimdi %25 bağımsızlık.
Ne için istiyorsun? Özel Harp Dairesi için. Yani, ben öyle bir kuruluş duymadım dedim ve duymamıştım. Şimdiye kadar Amerikalılar bunun masrafını karşılıyorlardı. Bu yıl kestiler dediler. Peki bu kuruluş nerede oturur dedim. Amerikan Askeri Yardım Binası'nın bir kanadında.
Peki ne yapar bu kuruluş dedim. Efendim dediler, bu kuruluş Türkiye'nin bazı bölgelerinin işgale uğraması durumunda bir yeraltı faaliyeti başlatabilmek için bazı vatanseverleri ömür boyu görevlendirir dediler. Ve bir takım gizli silah depoları bulunur bu örgütün dediler.
Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağımı planlamış insanım. İktidar dediğin şey ne senin? Ahmak.
Dönemin başbakanı Amerikalılara çalışan devlet içindeki gizli örgütü tesadüfen öğrenirken Fethullah Gülen devleti ele geçireceğini yıllar öncesinden planladığını itiraf ediyor. O halde hikaye daha eskilere dayanıyor. Başbakan Ecevit'in tesadüfen öğrendiği Özel Harp Dairesi ya da diğer adıyla Gladio, olası bir Sovyet işgalini önlemek için ABD'nin kurduğu gizli bir örgüttü. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD ve Sovyetler arasında Soğuk Savaş başlamış, dünya kapitalist ve komünist olarak iki bloğa ayrılmıştı. ABD komünizm tehlikesini bahane ederek NATO ülkelerinde bu gizli örgütleri oluşturup desteklemişti. Dünya kapitalist ve komünist olarak ikiye bölünürken Türkiye'de sağ ve sol olarak bölündü. Sokaklar sağcı ve solcu gençlerin çatışmalarına sahne oluyor, her gün bir bombalı eylem, suikast ya da faili meçhul cinayet yaşanıyordu. Gladio örgütü, ülkesini kendi bildiği gibi seven ülkücü ve komünist gençleri birbirine karşı kışkırtıyordu. Başbakan Bülent Ecevit bu örgütü ortaya çıkarmak için bir savcı görevlendirdi ama görünmez engellerle karşılaştı.
Bu arada tabii biz bütün bu olayların üstüne yürümeye çalışırken bazı ciddi engellerle karşılaşıyorduk. Bu engellerden bazıları görünmez engellerdi. Yani mesela Genelkurmay Başkanı'nın bile göremediği engellerdi. Belli bir organizasyon olduğu belliydi.
Ecevit'in görevlendirdiği savcı Doğan Öz hazırladığı raporda ABD ve çok uluslu şirketlerin Gladio'yu kullandığını yazdı. Ve bu raporu yazdıktan 2 ay sonra raporda bahsettiği örgüt tarafından öldürüldü.
Bir gizli örgüt olduğunu söyledi. Ben de kendisine dedim ki bu gizli örgüt değil, bu Özel Harp Dairesi'dir. Bu başında kumandanı vardır.
Özel Harp Dairesi askeriyenin içinde yani.
Oradan da Genelkurmay Başkanı'na bağlıdır. İşte bunların terör olaylarında kullanıldığını işittik.
Kenan Evren üstleniyor onu.
Gerçi bu şeyin, teşkilatın görevi bu değil. Bize intikal eden bilgilerde, bana intikal eden bilgilerde bunun kullanıldığı merkezli.
Yunanistan NATO'ya alan da bu Kenan Evren işte. O zaman Demirel var. Demirel Yunanistan NATO'yu almıyor da Demirel'i kimse beğenmez ama Demirel Yunanistan NATO'yu almıyordu.
Yani ABD, Türkiye'yi karıştıracak ve kontrol altında tutacak bir örgütü devletin ve ordunun içerisine yerleştirdi.
Bu darbe öyle yaptılar Yunanistan'ı NATO'yu almak için.
Gladio hem sokak olaylarını körüklüyor hem de Güneydoğu'da faili meçhul cinayetler gerçekleştiriyor.
Bir de Demirel'e korkak derler ya.
1980 yılına bir anarşi içinde girildiğinde düzeni sağlama görevi de yine Amerika'nın Ankara'daki çocuklarına düştü.
I can remember that the man we called the desk in the National Security Council said something to the effect, well, the boys in Ankara did it.
Demirel olmasa da bizi elektrik yüzü göremezdik. Barajları yaptı adam, köyler. 79'da elektrik geldi bizim. Türkiye'nin her yerine baraj yaptı adam.
Meaning that the generals had moved.
Bu barajlar sayesinde Türkiye elektrik gördü.
Kenan Evren darbe bildirisinde askeri yönetimin NATO'ya bağlı kalacağını söyledi.
79'da elektrik geldi, 80'de darbe yaptı adam.
Darbeden sonra Kenan Evren, ABD Başkanı Carter'a bir mektup gönderdi ve ABD'nin darbeye göz yummasından dolayı minnettar olduğunu yazdı. Türkiye ABD'den sadece askeri yardım değil, askeri eğitim de alıyordu. Örneğin 16 Türk subayı 1948'de özel harp eğitimi için ABD'ye gönderildi.
Alparslan Türkeş de var onların içinde.
Bu subaylardan biri olan Danış Karabelen 1952'de Özel Harp Dairesi'nin öncülü olan Seferberlik Tetkik Kurulu'nu kurmakla görevlendirildi.
Geldiler Menderes'e darbe yaptılar işte. 1960'ta gittiler, 61'de darbe yaptılar.
16 subaydan 14'ü de 27 Mayıs 1960 darbesini gerçekleştirdi.
Ha bak köşede oturan Alparslan Türkeş bak.
Amerikan belgelerine göre CIA darbeyi günler öncesinden beklemeye başlamıştı. ABD'ye eğitim için gönderdiğimiz askerler Türkiye'yi askeri darbeyle tanıştırmıştı. Darbeden 3 yıl sonra Kıbrıs Türkleri Rumlar tarafından katledilmeye başlayınca Türkiye müdahale etmek istedi. Ancak ABD Başkanı Johnson, Başbakan İnönü'ye bir mektup gönderdi ve Türkiye'ye verdikleri silahların kullanımını yasakladı. Çünkü 1947'de yapılan anlaşmada ABD verdiği silahların sadece kendi istediği şekilde kullanılması şartını eklemişti.
47 mi? Ben 45'te yapıldı zaten. İşte bak LGBT olduk.
Yani Başbakan İnönü kendi imzaladığı anlaşmanın kurbanı oldu.
Lozan'da İngiltere'ye bağlıydık. İkinci Dünya Savaşı'nda 1947'de Amerika'ya bağlandık.
Türkiye NATO'ya girdiğini zannederken aslında ABD'lerinden Türkiye'ye geldi.
Amerika'nın kolonisi olduk.
Öyle ki dönemin MİT Müsteşarı Fuat Doğu CIA'den talimat alacak duruma gelmişti.
Bana şunu söyledi.
Daha çok insan bizi özgür sanıyor.
Ben MİT müsteşarlığı yapmadım dedi. Aman efendim yaptınız dedim. Siz generalsiniz, büyükelçilik yaptınız ve MİT müsteşarlığı yaptınız dedim. Hayır dedi. Ben CIA'nin şube müdürlüğünü yaptım dedi.
1980 darbesinden sonra sağ-sol çatışması yerini PKK terörüne bıraktı. Gladio'nun Güneydoğu'da yaptığı zulümler PKK'yı ortaya çıkarmış ve güçlenmesine yol açmıştı. PKK'nın kurucusu Abdullah Öcalan'ın yolu bile Gladio ile kesişmişti.
Bak Abdulah Öcalan da önce bak ülkü ocaklarına yolluyor.
Ben ilk üye Ülkü Ocakları.
Bak 1990 İmralı sorgusunda ha.
Komünizmle Mücadele Derneği'nin de
Sonra Komünizmle Mücadele Derneği'ne üye oluyor.
Başkanı. Hem Ülkü Ocakları hem Komünizmle Mücadele Derneği'nin sekreteri.
FETÖ da Komünizmle Mücadele
Şimdi kimse onu bilmez.
aynı ocağa Fethullah Gülen de üye.
Komünizmle Mücadele Derneği üyesi olan bir isim daha vardı. Fethullah Gülen.
Fethullah Gülen.
Fethullah Gülen, 1960'larda Erzurum'daki Komünizmle Mücadele Derneği'nin kurucuları arasında yer almıştı.
Bak 1967'de İsmet Ünlü 500 bin lira yardım gönderiyor Fethullah Gülen'e.
ABD komünizm korkusunu Soğuk Savaş'ta ülkeleri kontrol altında tutmak için kullanmıştı. 1991'de Sovyetler dağılınca komünizm tehlikesi de ortadan kalkmıştı. ABD'nin dünyaya çeki düzen vermek için yeni bir düşmana ihtiyacı vardı.
ABD'nin en etkili düşünce kuruluşu RAND, 1990'da bir rapor yayımladı. Raporda Sovyetlerin dağılmaya başlamasıyla birlikte birçok ülkede İslam'ın yaygınlaşacağı yazıyordu. Raporu CIA bölge şefi Graham Fuller yazmıştı ve Türkiye gibi ülkelerde radikal İslam'ın iktidara gelemeyeceğini, bunun yerine ılımlı Müslümanlarla işbirliği yapılması gerektiğini söylüyordu.
Amerika kendi kıtasına hiç bakmıyor. Buraya taht kurdu. Çünkü Suriye'yi, Anadolu'yu ana vatanı görüyor adamlar.
ABD aradığı düşmanı bulmuştu. 90'lara kadar sola karşı sağı kullanacak, 90'lardan sonra radikal İslam'a karşı ılımlı İslam'ı kullanacaktı.
Bizans'ın, Roma'nın varisi görüyor. Bizans'ın, Roma'nın varisi görüyor Amerika kendini.
Ilımlı İslam için en uygun aday Fethullah Gülen'di.
Fethullah Gulen, I want to thank you for your contributions to America.
Amerika'da işte bu son bulunduğumuz süre zarfında değişik insanlarla görüştük. Biraz konuştuktan sonra buradaki Abramovich'ten işte bilmem kime kadar, oradaki Orta Doğu uzmanlarına kadar, değişik Eichelmann'a kadar herkes, Beyaz Saray'a yakın olan insanlar da vardı.
Ilımlı İslam raporunu yazan CIA bölge şefi Graham Fuller ve ABD'nin eski Ankara Büyükelçisi Morton Abramowitz gibi isimler Gülen'e kefil oldular. Böylece Fethullah Gülen'in faaliyetleri ABD'ye faydalı bulunacak ve 2008'de ABD'de sürekli oturma vizesi verilecekti. Peki Fethullah Gülen'i ABD için faydalı yapan neydi? Dönemin manşetlerine ve haberlerine bakmak cevabı bulmak için yeterliydi. Fethullah Gülen her dönemde her partiden siyasetçiyle yakın ilişki kurabiliyordu. Ama hiçbiri arkasında ABD olan bu adama hayır diyemiyordu.
Lobiler oluşturacaksınız. Devlet kademelerini zorlayacaksınız. Başbakanlara kadar çıkacaksınız. Bakanlarla görüşeceksiniz. Siyasileri zorlayacaksınız. 12 Eylül'ü gerçekleştiren bir insanın bu bir kötülüktür. Ama iyi sıfatları da olabilir. Bülent Bey makamı cennet olsun diyorum. Eğer sözden anlıyorsak makamı cennet olsun diyorum.
O dönem Fethullah Gülen'le anlaşamayan tek bir siyasetçi vardı. Necmettin Erbakan'ın Refah Partisi oylarını arttırıp İstanbul ve Ankara belediyelerini kazanmıştı.
Erbakan. Ben de anlaşamıyordum.
Sonraki yıl Doğru Yol Partisi ile birlikte koalisyon hükümetini kurdu.
Ulan Erbakan kazanınca fena kızdılar adamlar burada.
ABD raporlarının tahmin ettiği gibi 90'lardan sonra İslami bir harekete rağbet artmıştı.
Dedim ya size ne oluyor Müslüman Müslüman da. Yok o dini siyaset aleti diyordu, ajan ajan dedi.
Tabi Gladio örgütü de boş durmuyor, Müslüman laik çatışmasını körüklemek için tanınmış laik isimlere suikastler düzenliyordu.
Gerçek gördük ajan kimmiş. Ajan ajan onlar diyordu ajan. Ajan kendiler çıktı.
Aynı dönemde başörtülü öğrenciler üniversitelerine giremiyor, okullarını birincilikle bitiren bu insanlar sırf başörtülü oldukları için mezuniyet töreninden yaka paça dışarı çıkartılıyordu.
Olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Ulan orada üç kızsınız, o bir tane bak bak. Üç tane başörtülü bir tane zilli yani başa çıkamıyorlar bak.
Lütfen. Hayır,
Üç kişisiniz lan, üçünüz bir kızla başa çıkamıyorlar. Şuna bak uyuzlar.
Değilsiniz siz.
Müslümanların toplum içinde ön plana çıkması askerde ve bürokraside rahatsızlık oluşturmuştu. Erbakan faiz ödemelerini düşürmüş, bölge ülkeleriyle ilişkileri geliştirmeye başlamıştı. Yani Erbakan yeterince güçlenmeden ABD'ye ve Batı'ya meydan okuyordu. İktidarı çok sürmedi. JINSA ve Washington Institute gibi Siyonist düşünce kuruluşlarından Alan Makovsky, Erbakan'la nasıl başa çıkılacağı ile ilgili raporlar yazdı.
Evet.
Raporlarında Erbakan'ın ABD'nin çıkarlarını tehdit ettiğini, ordunun Erbakan'ı ABD ve İsrail'e bağlı kalması için uyardığını ve ABD'nin Erbakan'dan uzak durması gerektiğini söyledi.
Tayyip Erdoğan neye müdahale etti? Erbakan bak müdahale etti, ne oldu?
Laik ordu önce Sincan'da tankları yürütüp darbe uyarısı yaptı, ardından Milli Güvenlik Kurulu kararlarını imzalaması için Erbakan'ı zorladı.
Hemen tahtı tepesine geçirdiler.
Bu kararlar arasında başörtüsü yasağını devam ettirecek ve İmam Hatip okullarının önünü kesecek maddeler de bulunuyordu. Erbakan imzalamaya direnince istifa etmek zorunda kaldı. Ordunun ve medya patronlarının hükümet kurup yıktığı zamanlardı. Darbenin başındaki Orgeneral Çevik Bir'e darbeden 2 sene sonra Uluslararası Liderlik Ödülü verildi. Ödülü Erbakan raporlarını yazan Alan Makovsky'nin Siyonist düşünce kuruluşu JINSA vermişti. Fethullah Gülen bu Amerikancı darbeyi de ayakta alkışlıyordu. Bir yıl önce Susurluk'ta meydana gelen kazada devlet ve Gladio ilişkisi ifşa olmuştu. Eski Gladio yerini yeni Gladio'ya, yani FETÖ'ye bırakıyordu.
Böyle bir dönemde tam özünüzü bulacağınız, kıvama ereceğiniz ana kadar, dünyayı sırtınıza alıp taşıyabilecek güce ulaşacağınız ana kadar, o kuvveti temsil edeceğiniz şeyler elinizde olacağı ana kadar, Türkiye'deki devlet yapısı ölçüsüne göre bütün anayasal müesseselerdeki güç ve kuvveti cephenize çekeceğiniz ana kadar her adım erken sayılır.
Millet polis, mafya aynı alt oldu.
Bunca kalabalık içinde ben bu duygu düşüncemi sözde mahremce anlattım.
Demek ki ta PKK ile FETÖ 1960'ta beraberlermiş bunlar.
Ama sizin mahremiyete sadık, mahremiyet tarzında hassas duygularınıza sığınarak anlattım.
Beraber hareket etmişler ta o zaman 1960'ta.
Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olmayan çöp kutusuna atıp geçecek.
1960'ta bir beraberlermiş ya PKK ile FETÖ.
Bu gizli konuşmaları 1999'da sızdırıldığında Gülen, Başbakan Ecevit'in yardımıyla çoktan ABD'ye kaçmıştı.
Beni Amerika'ya Ecevit gönderdi diyor.
Fethullah Gülen ABD'ye gitmeden tam bir ay önce PKK'nın elebaşı Abdullah Öcalan yakalanıp Türkiye'ye teslim edildi.
Ya.
Dönemin Başbakanı Ecevit bile Amerikalılar APO'yu bize neden verdi hala bilmiyorum diyordu. Aslında sebebi açıktı. Ilımlı İslam raporunu yazan ve Fethullah Gülen'e kefil olan CIA şefi Graham Fuller, Orta Doğu uzmanı Henry Barkey ile birlikte 1998'de bir rapor daha yazdı.
Henry Barker de İsrail şeyi ha ajanı.
Raporun adı Türkiye'nin Kürt meselesiydi. Raporda Türkiye'nin PKK sorununu silahlı mücadeleyle çözemeyeceğini, bunun yerine bölgedeki Kürtlere siyasi ve kültürel haklar verilmesi gerektiğini yazıyordu.
Ümit Özdağ'ı fonlayanlar. Bunun ikisi de Graham Fuller şey, bak biri İsrail'in Mossad'dan, biri de Amerikan CIA ajanı Ümit Özdağ'ı fonluyor bunlar.
Tabii ki Amerikalılar Kürtleri umursadıkları için Kürt sorunuyla ilgilenmiyorlardı.
Bazı meselelerde İsrail'le müşterek işte Orta Doğu projesi falan filan diyorlar.
Vatan Partisi Başkanı.
Evet, belki onlar da oradaki hahamla görüşmüşüzdür. 500. Yıl Vakfı Başkanı bir zamanlar Pinto'ydu. Ondan görüşmüşüzdür.
Aynen öyle. Orta Doğu'da, Orta Doğu'ya yakın yerlerde 20 devletin bölünme planından
Armeni,
onu gelir gelmez arkadaşlara arz ettim.
Ermeni ve Kürdistan gibi olacaklar güya.
Bazıları bizi de merak etti. Acaba o bana da geldi. Acaba nerede duruyor bu noktada? Eğer şöyle böyle bizim çıkarlarımız da söz konusuysa biz başkalarıyla bu meseleyi eşit seviyede tartışıp meseleyi
Libya'yı da üçe bölüyorlar bak. Suriye'yi ikiye bölüyorlar.
Yani ABD çıkarları için Orta Doğu'yu parçalamayı planlıyordu.
Irak'ı üçe.
Bölgeye müdahale edebilmek için radikal İslam'ı ya da İslami terörü bahane edecekti. Bu yüzden bölgede ilişki kurabileceği ılımlı Müslüman liderlere ihtiyacı vardı. Erbakan Müslüman bir liderdi ancak Batı ile ilişkiye açık değildi. İktidara gelir gelmez ABD'ye ve Batı'ya meydan okumuştu.
Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
<laughs> Ama seneden ya.
Amerikan bizi yönetecek.
Yeterince güçlenmeden bağımsız politika izlemeye çalışınca sadece bir yıl içinde darbeyle devrildi.
Bir yıl da sürmedi, 11 ay.
Refah Partisi kapatıldıktan sonra Erbakan'ın öğrencileri Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti'yi kurdu ve 2002 seçimlerinde iktidara geldiler. AK Parti kendisini İslamcı değil, muhafazakar demokrat olarak tanımlıyordu. Erbakan'ın aksine Erdoğan, ABD ve Batı ile iyi ilişkiler kurmaya çalışıyordu. Erdoğan Avrupa Birliği'ne girmekten bahsediyor, Batı sermayesini çektikçe ekonomi rahatlıyor ve kredi derecelendirme kuruluşları bir bir Türkiye'nin kredi notunu yükseltiyor.
Erdoğan'a kızıyoruz. Niye şöyle yapıyor, niye böyle yapıyor da.
Batı medyası Türkiye'nin bir başarı hikayesi yazdığını söylüyordu.
Dediğimiz yapsa onu da alaşağı edecekler adam.
Ülkedeki olumlu hava 2007 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle tersine döndü. AK Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı Abdullah Gül'dü ancak eşi başörtülü birinin Cumhurbaşkanı olması laik çevreleri rahatsız etmişti. Genelkurmay Başkanlığı internet sitesi üzerinden yayımladığı muhtırada Cumhurbaşkanı'nın laikliğe sözde değil, özde bağlı olması gerektiğini söylüyordu. 50 yıl geçmesine rağmen ordu siyasete müdahale etmekten vazgeçemiyordu. Fethullah Gülen ve örgütü bu Müslüman karşıtı havayı fırsata çevirdi ve bazı generallerin darbe hazırlığı içerisinde olduğunu gündeme getirdi. Böylece 70'lerden beri yargıya ve emniyete sızmış FETÖ'cüler Ergenekon davasını başlattı.
Bu açıdan adliyede, bir mülkiyede veya başka hayati bir müessesede bizim arkadaşların mevcudiyeti böyle ferdi mevcudiyetler şeklinde ele alınıp böyle değerlendirilmemelidir. Yani bunlar gelecek adına bizim o ünitelerde garantimizdir.
Örgüt, kendisine engel olarak gördüğü başta emekli generaller olmak üzere birçok kişiyi gözaltına almaya başladı. Ergenekon sürecinde laikliğe aykırı hareket ettiği iddiasıyla AK Parti'ye kapatma davası açılıyor, Ergenekoncuların AKP ve Gülen'i bitirme planı yaptıkları yazılıyordu.
Yani hem laik kesim hem de FETÖ AK Parti'yi sürece dahil olmaya mecbur bırakmıştı. Ama 2009 yılında yaşananlar Erdoğan'ı ABD'ye meydan okumak zorunda bırakacaktı.
Kürt sorunu da bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur.
AK Parti 2009 yılında Kürt sorununu çözmek için Kürt açılımını başlattı. Burada ilginç olan Kürt açılımında uygulanan politikaların 2 sene önce ABD hükümeti için yazılan raporda yer almasıydı. Amerikalı Kürt uzmanı David Phillips'in yazdığı rapor PKK'nın silah bırakmasını, PKK yerine Kürt Siyasi Partisi'nin muhatap alınmasını ve Kuzey Irak'taki Barzani yönetiminin desteklenmesini istiyordu. Kürt açılımı başladıktan sonra silah bırakan PKK'lılar Habur sınır kapısından geçtikten sonra halaylarla karşılanınca büyük bir tepkiye neden oldu ve Kürt açılımı askıya alındı. Ancak hükümet açılıma ABD'nin istediği şekilde değil, kendi bildiği şekilde devam etti. ABD bölgede PKK'nın değil, Kuzey Irak'taki Barzani'nin muhatap alınmasını istiyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı buna karşı çıktı ve arka planda PKK ile Oslo görüşmelerini yaptı. FETÖ'ye yakın Taraf gazetesi 2011'de Oslo görüşmelerini sızdırdı. Örgüt kendisini ilgilendirmeyen Kürt sorununa müdahale ediyordu. Çünkü Kürt sorunu ABD'nin sorunuydu. Zaten kısa süre sonra FETÖ'cü savcılar süreci yöneten MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı ifadeye çağırdı. Ancak Erdoğan Hakan Fidan'a ifadeye kesinlikle gitmemesi talimatını vermişti. Hakan Fidan FETÖ'cü medya tarafından bu kez İran ajanı olmakla suçlandı. Çünkü ABD 2010 yılında İran'a ambargo uygulamış ve tüm ülkelerin İran'a para transferini yasaklamıştı. Ancak Türkiye bağımsız bir politikayla ABD'nin yasağına uymadı ve ambargoyu Halkbank üzerinden deldi. Uyarı Fethullah Gülen'e kefil olan Amerikalılardan geldi. CIA şefi Graham Fuller, Türkiye daha fazla İslami olmamalı.
Ha, Vatan Partisi'ni fonlayan adam.
Türkiye'de daha çok sol hareket görmek isterim derken eski Ankara Büyükelçisi Norman Abramowitz 2012'de bir kehanette bulunuyor.
Graham Fuller. Ümit Özdağ'ı fonluyor bunlar.
Abramowitz, Türkiye'de siyasi partinin Erdoğan'ı hedef aldığını ve 2014'ün başında AK Parti'nin parçalanabileceğini yazıyordu.
Aynı ajanlar Amerika ve Mossad. Şimdi Vatan Partisi'ni fonluyorlar.
Eski Büyükelçinin tahmin ettiği gibi oldu. DAEŞ 2013'ün Mayıs ayında Türkiye'nin en kanlı saldırılarından birini yaptı. 2 hafta sonra ise Gezi Parkı protestoları başladı. Başlarda barışçıl gözüken eylemler FETÖ'cü polislerin ve PKK'nın dahil olmasıyla bir isyan hareketine dönüştü. Gezi olaylarından sonra bu kez FETÖ harekete geçti ve 17-25 Aralık operasyonlarını başlattı. Operasyon doğrudan ABD'nin İran ambargosunu delen mekanizmayı hedef almıştı. Hükümet 2013'te Kürt sorunuyla ilgili çözüm sürecini başlattı.
Çok şey söyleyeceğim de uykum geldi ya.
Devletin PKK ile ateşkes yapması eleştirilmişti. Ama çözüm süreci Erdoğan'ın dediği gibi milli bir projeydi. Bunu anlamak için sürece daha geniş bir açıdan bakmak gerekiyordu. Çünkü Arap Baharı'ndan sonra Suriye'de bir iç savaş başlamıştı. Eski Büyükelçi Abramowitz de 2012'deki yazısında Türkiye'ye karşı bir Kürt Baharı'ndan bahsediyordu. Aynı zamanda PKK'nın Suriye uzantısı PYD, Türkiye'nin sınırında bir tehdit oluşturuyordu.
Bunlar yetmezmiş gibi ortaya El-Kaide'den türeyen DAEŞ terör örgütü çıkmıştı.
I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago.
Bunu kaçırdık lan, kim konuştu, dur onu gel. Hillary Clinton'a benziyordu, dur onu geri al.
Şu anda PKK'nın Suriye uzantısı PYD, Türkiye'nin sınırında bir tehdit oluşturuyor. Bunlar yetmezmiş gibi ortaya El-Kaide'den türeyen DAEŞ terör örgütü çıkmıştı.
I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago.
Biz finanse ettik diyor bak. Hillary Clinton. Amerika Dışişleri Bakanı finansman ama.
ABD'nin desteğiyle kurulan DAEŞ doğrudan Türkiye sınırındaki Kobani'ye saldırdı. Çünkü Kobani'de PYD vardı.
Ya oraya Çekiç geldi, orada PKK'lılar çuvaldı zaten. Ben dedim Çekiç'in ne işi var?
Türkiye Kobani'deki
Oraya Çekiç, Amerika geldi Çekiç olarak Irak'ı üçe böldü, Suriye'ye böldü. Şimdi de Azerbaycan koridoruna getirir, Zengezur koridoruna.
46 kişi hayatını
İşte gene yanlış yaptı Azerbaycan ve Türkiye.
Çözüm süreci
Pira'ya kızdılar, yok hani ya Rusya kızdılar.
2015'in Temmuz ayında iki polisin şehit edilmesiyle
Bir günlük siyaset için
sadece 2 ay sonra ABD, PYD'nin
500 senelik tarihi işi ettiler, mahvettiler anlaşmayı.
ABD'nin PYD'yi koruma altına alması Türkiye ile ilişkilere zarar vermişti. Bir hafta sonra Rusya, Beşar Esad'ın daveti üzerine Suriye'ye girdi ve Türkiye'nin desteklediği Türkmenleri ve muhalifleri bombalamaya başladı. Bir Rus uçağı sınır ihlali yapınca Türk jetleri tarafından düşürüldü. Bu sefer de Rusya ile ilişkiler kopma noktasına gelmişti. Türkiye'nin ABD ile ilişkileri iyi değilken bir de Rus uçağını düşürmesi akla sabotaj ihtimalini getiriyordu. Rus uçağının düşürülmesinde FETÖ mensuplarının etkisi olduğu daha sonra ByLock yazışmalarında ortaya çıkacaktı. Türkiye bölgede ABD ve Rusya arasında denge siyaseti yaparken FETÖ'nün bu hamlesi Türkiye'yi bölgede yalnız bırakmıştı. Bu süreçte FETÖ mensuplarına yönelik operasyonlar hız kazandı.
Ya şimdi Zengezur'u da Amerika'ya verdik. Çok yanlış oldu.
İlişkilerini düzeltmeye başladı. 11
Altın tepside teslim ediyoruz. Ya savaş masada kaybediyoruz ya.
Çıkınca örgüt 15 Temmuz akşamı
Güya Karadağ kazandık ama oraya kaybettik Zengezur koridorunu.
Olabilirim. Fakat bir yönüyle
Çok üzüldüm niye? Amerika denetleyecek bizi ya. Amerika'nın komşu olduk.
İçinde dolaşma. Eğer dönüp gelinecekse
Amerika Suriye'de, Irak'ta, şimdi de Doğu'da, Zengezur'da, Batı'da, Yunanistan'da Türkiye'yi iyice çember içine aldı. Türkiye kendi kendini aldırttırıyor ağzından, farkında değil ya.
Lobiler oluşturacaksınız.
Kademelerini zorlayacaksınız.
Yunanistan'da üsler kurdu. Şimdi Ermenistan'a üs kuruyor. Suriye, Irak, Türkiye'yi tam çember içine aldı.
Zorlayacaksınız.
Devletin ve ordunun içine 50 yıldır gizlice sızan hainler 15 Temmuz'da sahiplerinden aldıkları emirle Türkiye'yi işgale kalkıştılar. Ancak bu yüce millet, yurdunu alçaklara uğratmamak için gövdesini siper etmiş, bu hain işgal girişimini durdurmuştu.
15 Temmuz günü darbe olacağını cihazdan bize söylediler. Bildiri şeyden geldi, en üst karargah komutandan geldi. Murat Karayılan. İşte bu bildiride daha çok askerlere yönelik saldırıların bitirilmesi. Daha sonra darbe gününden sonra 16 Temmuz sabahı darbenin işlevsiz olduğunu, yani püskürtüldüğünü öğrendiler. Bir sonrakine verilen notun tam tersini uygulayın.
Yani darbe başarıya ulaşsaydı PKK Türkiye'yi kaosa sürükleme emrini uygulayacaktı. Ancak Türk ordusu darbe girişiminden sadece 40 gün sonra Suriye'de operasyonlara başlıyor, birkaç yılda sınırlarımızı terör örgütlerinden arındırıyor ve adeta gövde gösterisi yapıyordu. Bugün Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehlikeler bitmiş değil ve bitmeyecek. Çünkü aynı güçler Türkiye kurulduğundan beri devletin içindeler.
Aynen.
Bunu ortaya çıkarmaya çalışan onlarca rapora rağmen siyasetçiler bu güce ya karşı koyamamış ya da yeterince güçlenmeden karşı koymaya kalkmış ve iktidarını kaybetmişti. Yani bu güçle savaşmak için yeterince güçlü olmak zorundaydınız.
Sie waren ja lange Zeit ein Mitstreiter Erdogans, sozusagen Brüder im Glauben, auch gemeinsam gegen das säkulare Militär sozusagen paktiert, gekämpft. Wie kam es zum Bruch?
Bir kere başta onunla çok sıkı münasebetim olduğu söylenemez. Hayatımda bir kere belediye başkanı iken zannediyorum o bana ziyarete geldi, ben de ona ziyarete geldim. Bir çay ikram ettim etmedi mi bilmem. Görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım.
Yani Erdoğan kendisinden önceki siyasetçilerden ders çıkarmıştı. 60 yıldır devletin bütün kademelerine sızan bu güce meydan okumanın kolay olmayacağını anlamış ve FETÖ'nün itiraf ettiği gibi muktedir olmayı beklemişti. Sonuç olarak Türkiye bu güçlerle mücadele etmek için siyasi bağımsızlığını kazanmak zorundaydı. Siyasi bağımsızlığını kazanmak için devlet içindeki hainler ortaya çıkmak zorundaydı. Devlet içindeki hainlerin ortaya çıkması için askeri ve bürokratik vesayetler ortadan kalkmak zorundaydı. Ve vesayetler ancak millet iradesiyle ortadan kalkabilirdi. Milletin iradesini gasp eden ve ülkeyi istikrarsızlaştıran askeri darbeler artık geride kaldı. Sadece inançlarından dolayı devletin özgürlüklerine el koyduğu insanların yaşadığı zulümler artık geride kaldı. Bugün siyasete müdahale etmekle değil, terörle mücadele etmekle meşgul bir Türk ordusu var.
Bugün yıllardır kaybettiği siyasi bağımsızlığını kazanmış bir Türkiye var. Tam bağımsız bir Türkiye için asıl mücadelemiz şimdi başlıyor. Türkiye'yi ekonomik bağımsızlığına kavuşturmak.
Amin. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Oradan izleyen sevgili kardeşlerim. Bu çok güzel bir belge. Kim hazırlamış? TVNet'te ilk sayfa Türkiye yüzyıldır neden bağımsız değil? Belgelerde Erdoğan. Niye bağımsız değil? Bunun için işte. Sevgili kardeşlerim. Bağımsızlığa adım adım gidiyoruz yani. Biraz bağımsızlaştık. %80, %80 diyorum, %25, %30 bağımsızlaştık. Yavaş yavaş gidiyoruz inşallah. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. İzlemeyi, yorum yapmayı.